Fön makinesi kullanmadan saçları yapiyoruz. Reklam değil, yıllardır kullandığım iki ürün. Taft Wax, Taft Spray. Bunun reklamını yapmıyorum beyler. Yani herhangi bir ürün karşılığı veya ücret karşılığı reklam değil. Tamamen öneri. Sprey kullanmadan ıslak saçın üstüne wax kullanıyoruz. Şimdi bunu yedireceğiz. Bakalım beğenmezsek yıkarız. Yapıştırdık mı? Aynalı Tahir gibi olduk lan. Ya da şey, Memoli Memoli. Old school'lar hatırlar. Aynalı Tahir'i, Memoli'yi. Hanımın tokalarından yardım alalım. Dur. Oğlum çok garip işler yapiyoruz şu an. Şuraya alıyoruz. Evet beyler, hazır mıyız? King. Ah. Beyler ben beğendim. Islak doğal bir görüntü. Değişik oldu. Bilemedim. Yok yok, beğendim. Böyle lüle atalım bir. Evet. Bence oldu.